Ne demek yellendirmek?
Anne, e gittin aşağı işte, yellendin muhabbet çan çan.
Evet yaptım. Yüce anneler inmiş aşağıda.
Nerede?
Çan çandalar.
Aa, betonda mı?
Vallahi burada ama daha sıcak betonda.
Ben de gideyim bari.
Ne yapacaksın?
E, pişti.
Bamya pişsin ben alayım. Ha, alırım bamyamı giderim.
Çok sıcak ama. Kapağını aç bari. Soğusun biraz, öyle plastiği konma.
Tamam. Bak yemeğe ama döner böyle kıçın dönüyor, gördün değil mi?
Ter,
Onlar az değil, onlar ne akıllı sen biliyor musun?
çok çok terbiyesiz.
Ya.
Ne yapayım?
Git de güneş gör biraz.
İşte aşağıda oturursam aşağı betonda güneş var.
Tabii.
Biraz olsan melhemle.
Neren ağrıyor?
Şu kısım popolarım.
Dün hiç ağrımadı, hiç şikayetin yoktu. İki pazar gezdik. Dün niye ağrımadı o bel?
Oo, geldim hemen merhemlendim, bir de bir hap içtim. Vallahi billahi.
Kaç tane ödülün var senin kız tiyatrodan, sinemadan?
Hiçbir ödülüm yok. Keşke gireydim.
Ama çok güzel rol yapıyorsun.
Hiç yapmıyorum, sana öyle geliyor. Ölünce görürsün.
Tövbe de Allah korusun.
Aa, çok dersin o zaman.
<laughs> Allah korusun.
Sabahın nasıl kalktım dokuzda?
Allah korusun.
Buralarım bembeyaz. Ay su gibi kafa.
Çok terledim diyorum sana.
Git yıkan.
Gideceğim eve yıkanacağım işte. Çok sıcak. Bu da terli ter içinde.